Tabi sahabenin sünnet algısı farklı olabilir. Yani her sahabi Hazreti Peygamber'in sünnetini aynı şekilde anlamamıştır. Kimisi lafzıyla, aynen zahiri manasıyla anlamıştır. Kimisi de işin fıkhını, işin gayesini anlayarak hadisi anlamaya çalışmıştır. Kimisi içtihat yaparak anlamaya çalışmıştır. Bu da insan olmamızın, tabiatımızın gereği olarak farklı yaklaşımlar bu şekilde ortaya çıkmıştır. Mesela Abdullah bin Ömer, efendim Ebu Zer el-Gıfari, Ebu Hureyre gibi hadisin lafzı nasıl öyle anlamaya çalışmışlardır. Mesela Abdullah bin Ömer, Peygamber aleyhissalatü vesselam nerede namaz kılmışsa o da namaz kılmaya çalışmış. Ne yapmışsa aynı hareketleri yapmaya çalışmış. Bu zahiri yaklaşım. Bunun sonraki yansıması nasıl ortaya çıkıyor? İşte Selefilik, Hanbelilik gibi mezheplerin akımı bu damardan geliyor. Bir diğer damar da bu işin fıkhını anlayarak anlamaya çalışan bir sahabe kitlesi var ki işte başta Hazreti Ayşe annemiz, İbn Abbas, Hz. Ömer gibi bunlar da böyle anlamışlardır. İşte Abdullah bin Mesud ki Kufe ekolunu bu damardan beslenmişler. Hanifilik, Ehl-i Rey dediğimiz ekol da bu damarı esas almışlardır. Kimisi de içtihatlar yaparak sünneti anlamaya çalışmış. Hem sünneti uygulamış hem de içtihat yaparak işte zaman zaman uygulamaları, işte özellikle devletin başında olan dört halife gibi o şekilde anlamaya çalışmışlardır. Bu tabi insan tabiatının gereği olarak sünnet böyle anlaşılmıştır değerli dostlar.